Herkese selamlar. Bugün herkesin çok beklediği Wild Rift hesap çekilişini yapacağım arkadaşlar. Öncelikle sizlere çok teşekkür ederim. Hiç bu kadar katılımcı olacağını beklemiyordum. Yani videom neredeyse diğer videoları üçe katladı görüntülenme ve like olarak. Yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Arkadaşlar öncelikle size çekilişten bahsedeyim. İlk olarak kazananı açıklayacağım. Ondan sonra birinci yedek ve ikinci yedeği açıklayacağım. Eğer kazanan kişi bana bir gün içinde Instagram'dan yazmazsa, yani Instagram sayfamda hikaye olarak atacağım ve birinci yedeğe vereceğim. Yani eğer kazanamazsanız bile Instagram'dan beni yani beni takip edin ve kontrol edin. Belki bir gün içinde bana iletişime geçmez ve birinci yedek olan kazanabilir. Şimdi arkadaşlar çekilişe geçelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde kontrol edebilirsiniz isminiz var mı yok mu diye. Şu şekilde göstereyim. Eğer bu videoyu çektikten sonra yazdıysanız maalesef isminiz olmayacak. Evet, şu şekilde bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ilk olarak kazananı çekiyorum. Hazırsanız basıyorum. Bastım. Evet, kime çıkacak? İnternetin yavaşlığı da çok güzel denk geldi. Evet, açıldı. Kime çıkmış? Evet arkadaşlar, Havagi'ye çıkmış. Eğer bana bir gün içinde Instagram'dan yazarsa ve bu şey yani ismini gönderirse, Google ismini, ona vereceğim arkadaşlar hesabı. Eğer yazmazsa da şimdi çekeceğimiz bir sonraki yedeğe vereceğim. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar, birinci kazananın ardından birinci yedeği de çekiyorum. Hazırsanız basıyorum ve bastım arkadaşlar. Evet, kime çıkmış? Tam olarak okuyamıyorum ismini. Evet, Avakin'e çıkmış arkadaşlar. Eğer ilk çıkan Havagi bize bir gün içinde Instagram'dan yazmazsa hesabı Avakin'e vereceğim arkadaşlar. Eğer o da yazmazsa şimdi çekeceğimiz ikinciye vereceğim. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci yedeği de yapalım. Şu şekilde bastım. Kim geldi? Aman, tam okuyamadım. Aman J N Ula geldi arkadaşlar. Bu da ikinci yedeğimiz oldu bu şekilde. Eğer ilk kazanan söylediğim gibi bana ulaşamazsa bir gün içinde ikinci kazan ikinci yedeğe gidecek. O da kazanamazsa ondan sonra çektiğimize gidecek. Siz anladınız, tam söyleyemedim ama.
Ee, arkadaşlar bir gün sonra eğer ulaşamazsa bana Instagram'dan hikaye olarak paylaşacağım. Oradan takip ederseniz. Eğer ki ulaşırsa da bir el bir v şey gireriz işte. beş ve beş oyun atarız. Belki videoyu bile çekerim onu. Hiç belli olmaz. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Başka çekilişlerde görüşürüz. Oyun çıktığında bu arada vahşi çekirdek çekilişleri falan da yapacağım. Kanalıma takipte olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.